Merhabalar arkadaşlar. Bayağı e, uzun süreden sonra sonunda birlikteyiz. E, ara üç yıl falan ara verdik biliyorum. Kızdınız. E, ben bu aralarda çok video çektim ama YouTube'a gönderme şansım olmadı. Olmadığı için e, gönderemedim ve <laughs> kanalım öyle iki bin yirmiden beri hiç dokunulmamış duruyor ama şu an Dafne değil Defne ile oyun olarak yeni bir kanal olarak gördük. Hiç ayrılmayacağız. Yani bir iki <laughs> ay ayrılma süreleri olabilir. Onda da bayağı video ile geleceğim. Haberiniz olsun. Bu videomuzun konusu ee, hiç sonuna bakmadığınız bakmadığınız benim de belki bakmıyorum. Yani önceden bakmış olabileceğim şeylerin tadına bakacağız. Ee, bunları hepsi Almanya'dan geldi. Benim e, bir arkadaşım var Almanya'da. Gelirken getirmesini rica etmiştim. Getirdi sağ olsun. Yanında da <laughs> su aldım kendime. Böyle kahve bardağında alıyorum ama su yani. Ee, böyle bir poşet dolusu abur cuburumuz var. Bunları denemek üzere videoya geçelim. Ee, arkadaşlar <laughs> şu e, şey bu böyle bir cips aslında. Almanlar bunu e, nasıl yiyor bilmiyorum. Böyle cips. Yani bu cipsi genellikle film izlerken tüketebilirsiniz. Şimdi ben bunların tadını yapacağım. Hepsini yemem çünkü daha çok fazla var. Evet, açalım hepsini. Hepsini açacağız. Sonra e, kurumasından korkuyorsanız streç filmle falan sararız. Bunu açmak biraz zor olabilir. Aa, şurada açacak yerimiz varmış. Şurada bir yer çıkıyor karşımıza. O yerden açarsak. Bundan sonraki videomuzun şeyi, e, videomuzun konusu müze olacak. Müzede gezeceğiz. Oyuncak müzesini size gezdirmeyi planlıyorum. Ya ama gezdiremeyebilirim de. Yani o <laughs> bayağı dörtlü varmış. Film aracılığıyla izlemek yerine sizin aracılığınızla izleyen ben. Bu biraz komik bir durum oldu. Şöyle koyalım. Deneyelim. Şimdi burada dört adet cipsimiz var. Aa, bunlar susamlı <laughs> arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, bu susamlılarımız. Bunlar ekmeğe benzer. Büyük ihtimal tadı ekmek olacak. Yeşil bir şeyle. Bunun tadını balık krakerle aynı buluyorum. Düşünüyorum yani. Bunun tadını da bir şeye <laughs> benzetemeyeceğimi düşünüyorum. Hangisinden başlayacağım? Bundan başlayacağım. Ekmek gibi.
Arkadaşlar <laughs> nasıl anlatsam bilmiyorum. Türk markasına benziyor, evet. Hmm, balık krakeri benziyor ama şey yani ba olur ya, bol baharatlı, bol soslu, bol yeşillikli, bol tuzlu bir tane balık kraker <laughs> markası var. Hmm, yeşil kaplı. Yani onun tadına acayip benziyor ve çok ağır. O, o çok ağır bir şey değil ama bu çok çok daha ağır. <laughs> Çok sevmedim yani. Bu Yıldız Susam'dan hiç ümitli değilim. Bunun tadının birebir aynısı Türkiye'de yok. Sana benzeyen bir şey yok yani. En yakını simit. Simidin böyle kütür kütür olanı ama dil acıtmıyor yani. Biraz de <laughs> değişik, evet. Bu cipsimizi deniyoruz. Ve biraz değişik olacak. Türkiye'deki hiçbir şeyin tadına benzemiyor. Bir de ekstradan benzettiğim de yok. Bunda simitti. Hmm. İyi ki de Türkiye'de böyle bir şey yok arkadaşlar. İyi ki de yok. İyi ki de yok. Yani bunu hiç yemem ben. <laughs> Bundan sonrasında da. Bundan <laughs> en ümitlim bu. Balık krakerin biraz baharatlısı. Ama hani bunu benzettiğim kadar değil. Biraz baharatlı ve acılısı. Hiç acılı görünmüyor ama acılıymış. Hmm. Yakıyor yavaş yavaş. Sıradaki şeyimiz bu. Bu Türkiye'de satılıyor mu bilmiyorum. Milka'nın Cocoa Thins New yazıyor. Yani burada kakao bisküvi yeni bir tane kurabiyesi var. Şöyle dış kabı. İçini açıyoruz. Bunun içinde ne olacağını bilmiyorum kesinlikle.
Bitirilmiş. Yüzde yüz dedem yedi. Dedem veya babam yemiş olabilir. Şöyle şöyle gösteriyorum. Böyle çikolatalı bisküviyle aynı. Arkasında da bisküvi gibi batırılmış. Ortasında da Milka yazıyor. Bu güzelmiş. Bir tadına bakalım. Hmm. Kütür kütür bir şey beklerdim. Yumuşak. Hmm. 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 Şey olur ya. Bisküvi olur çikolatalı. Onun kütür olmayanı, yani kütür diye ses çıkmayanı bu. Yani bu bayağı şeymiş. Yani gider. Bu gider. Onlara göre bu bin kat daha <laughs> güzel diyebilirim yani. Sıradaki yiyeceğimiz bu. Bundan da babam yedi yüzde yüz. Şöyle böyle sekizli bir şey varmış ama babam yediği için şey oluyor. Şöyle kenara koyalım. Bir tane alıyoruz. Böyle minicik bir e, şeyimiz var. Noel babamız var. E, bunun markası neymiş? H A C H E Z. Almanca olduğu için okuyamıyorum. Benim İngilizcem var, Almancam yok. Açalım. Acaba nasıl bir şey bekliyorum? Ben nasıl bir şey bekliyorum ki öyle yapıyorum ya. Hmm, nasıl desem çikolatayla aynı tadı. Aa, içinde bir yüz çıkmasını beklerdim. Böyle bir şey çıktı. Yüzsüz baba. <laughs> Noel baba değil de yüzsüz baba. <laughs> Neyse bakalım şimdi tadımıza. İnşallah içi doludur. Bari olsun. Hmm, dolu. Çikolatanın tadı Türkiye'deki çikolatanın hiçbirine benzemiyor. Aa, Milka çikolatası. Milka çikolatası, evet arkadaşlar, Milka ile aynı. Hı. Tadı sahip. Şöyle koyayım. Hmm.
Hmm. Bundan iki paket alsam günlük on altı gün boyunca günlük bir tane yesen şeker hastası olursun. Çok ağır bir ım, çikolata kıvamı var. Milka'dan daha hafifmiş. Yani bu neymiş? Bu vegan. Güzelmiş. Jelibon diyor. Aroması üzüm, <laughs> şeftali, ananas, her şey. Arkadaşlar bir tane alayım şöyle. Full sade bir tane almak istemiyordum. Hem karışık bir tane aldım. Şöyle iki tarafı da böyle bir üst tarafı büyük ihtimalle üzüm. Alt tarafı da büyük ihtimal kayısı. Yani ben şöyle düşünüyorum, eğer vegansam bunun yapılışı şöyledir. O meyveleri kurutmuşlardır, eritmişlerdir bir türlü. Hayvansal gıda kullanmadan. Üzerine bir de şeker atmışlardır. Okey. Hmm. Oha. Hiç beklemezdim. Kayısıyla aynı. Yani bunu alın kışın. Kayısıyı özlüyorsanız bunun kayısı kısmını yiyin bol bol. Altıda altının tadını anlayamadım. Sarı kısmın tadı yok. <laughs> Aroması anlayamadım sonra. Hmm. Bir şey gidiyor. Hmm. Bu hmm. Türkiye'de böyle Haribo'nun büyük marshmallowları var ya. Onun böyle böyle küçük küçük olanı. Açacağız şimdi, göstereceğim size. Bunu ben arkadaşımdan istemiştim özellikle de. Çünkü çikolata bombası yap yapmak istiyordum bayağı uzun süredir ama çikolata bombası için gereken malzemelerim olmadığı için, yani bu <laughs> küçük marshmallow Türkiye'de hiçbir yerde bulamadığım için artık böyle yapmak zorunda kaldım. Mavisi, yeşili, pembesi ve şeyi var. Böyle mini minnacık. Tamam kadar. Hemen bir tane neyse olur. Çünkü Türkiye'deki marshmallow ile aynı yani. Ee, bu biterse evinizde ve çikolata bombası yapmaya devam etmek istiyorsanız o büyük marshmallowları alıp böyle kesip böyle kullanırsınız. Ee, arkadaşlar benim alındığından beri sadece babamın ve babaannemin yediği, benim yemeğe kesinlikle cesaret edemediğim bu wasabi soslu fıstığı yiyeceğiz. Wasabi, doğru duydunuz. Wasabi. E, korkuyorum arkadaşlar. Yanımda suyum var ama bu su yetmez gibime geliyor. Hiç olmadı turlayacağız.
Koklayalım ilk. Koklamayalım ya, ben bunu koklamıştım sanki. Koklarsam biraz acısı fazla gelir. İçinden bir tane alalım. Ne kokusu geldi. Şöyle buraya bıraktım. Alacağım şimdi onu. Çok elimde tutmayayım. Çok acı olacak. Yani bu hiçbir süs biber kadar fazla acı olacağını düşünmüyorum. Değil mi dış ses?
Değil zaten o kadar acı.
<laughs> Yani.
Gayet güzel. Ben de yedim, denedim.
Aynen e, dış sesimizde denedim. <laughs> Bu arada dış ses, e, senden sonra dış ses diyeceğim. <laughs> Zaten hep öyle diyorum. Sana bakıyor ya, korkuyorum. Dış ses bir şey olur mu? Ölür müyüm?
Bir şey olmaz. Kapa gözünü, at ağzına.
Acılığı ne kadardı?
Çok acı değil.
<laughs> Ya.
Süs biberden az.
Ya dedem yediğinde of bu ne, of çok acı falan diyordu.
Abarttı abarttı, reklamını yaptı o. Süs biberden az acı.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar inşallah bana bir şey olmaz. Oo.
<laughs>
Arkadaşlar bu acı değil ki. Bu bu kakadan başka bir şey değil. Bu acı da değil. Of. Acıyı geçiren tek bir şey varsa o da marshmallow'dur. Aa. Bu yenmez. Bunu ama ancak şeytan yer.
Bana şeytan mı demek istiyorsun?
Evet, işte olabilir. Hmm, evet, çikolatayla devam edelim. Hmm, lütfen çikolata. Kinderim bunu, bu sunu yiyeceğiz. Bu, bu böyle küçük bir tane büyüğünün küçüğü. <laughs> Büyüğünün küçüğü. Büyük değil de küçük. Hmm. Şöyle bir şey göstereyim. Hmm. Böyle bir şey. Şimdi böyle <laughs> böyle çayın yanında keyifli olacak bir şey.
<laughs> Duplaya benziyor.
Hı? O ne?
Duplaya benziyor. Ona benziyor. Eskiden olurdu öyle duplo. Gofret üstü çikolata.
Arkadaşlar eskiler yorumlara yazsın. Hmm. Hmm. Çok sevilmez. Bu aynısı, o yüzden yemeyeceğim. Şimdi bekleyin.
Şimdi arkadaşlar dur bir saniye. Aa arkadaşlar bir Noel Baba daha çıktı. <laughs> Bu benim yediğim değil. Ben, ben yemiştim gerçekten. Bu <laughs> poşetten çıktı. Burada üç ayrı Kinder çikolatası var. Hmm. Hmm, bunlardan bir tanesi, hepsi aynı tatta. Yani bir tanesini yiyeceğim. Diğerlerini yemeyeceğim. Hangisini yesem diye düşünüyorum. Penguin yiyeceğim. Penguin. Şöyle koyalım. Bunları böyle açmak zor oluyor yani. Ama anlatamam, o kadar zor. Yani açılacak bir şey ama yani çok muntazam açılmaz. Bunların içleri hmm, kolay açılıyor böyle. Ama böyle dev devasalar oluyor. O devasalar dedim ve içi boş. Hı, hiçbir şey yok. Hı. Hı. Hmm. Çiğnemem uzun sürdü. Sütlü Kinder çikolata işte. Hmm. Hmm. Burada bazıları şöyle diyebilir. Ay Kinder'ın o zehirli, nasıl yersin? Ee, bir nefes atıp geçirsin falan diyebilirim. Hmm. Arkadaşlar bunlar eğer Türkiye'den alınsaydı evet geçirirdim. Türkiye'de zehirli gıdalar kaldırılmadı ama Almanya, Amerika gibi ülkelerin hepsinde zehirliler kaldırıldı. Zehirsizler üretiliyor artık. O yüzden yiyebiliyorum gönül rahatlığıyla. Arkadaşlar bu da o çikolatanın birebir aynısı. Şu Ferrero Rocher'in, bunun çikolatası farklı. O yüzden bunun tadına bakacağım. Arkadaşlar bu arada Ferrero Rocher'in ne olduğunu bilmiyorsa şu kaptaki şu çikolatayı bilmeyen yoktur. Onun markasıyla aynı. Belli edeyim de ben. Ne en başta o ne falan diye yorumlu. Anam! Anam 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 arkadaşlar. Bu biraz size garip gelebilir ama çikolata şu. Bu. <laughs> Ya beyaz çikolata ilk kez görüyorum. Nasıl yapmayı becermişler. Acaba bunun içi mi şey? Çikolata. Aa! Bu sert. Ah! Arkadaşlar dişimi kıracağım diye korkuyorum. Bu ne be? İçi de boş ama sert.
Bunun içinde süt var. Bildiğin süt tadı geliyor. Hı. Aa, sütten, sütten nefret eden ben. Bu ne be? Hmm, bu Ferrero Rocher'in miydi? Ha, sakın alma. Bu ne be, iğrenç. Bunu hayatta yemem. Bunu dedeme verin. Hmm. Dış ses beni çekmeye devam et. Nereye gidersen orayı çek şimdi. Orayı çekmeye devam etsen. Ay, yanlış taraftan gidiyorum, bekleyin siz.
Yakın çekim yapayım.
Evet, geldim. Geldim geldim. Hoş geldim. Bunu hemen açmamız gerekecek. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi açılma yeri vardır dedim ve arkadaşlar şimdi <laughs> size bir şok yaşatmaya geldim. Açılmıyor bu. Açılsın. Bir yerinde açılma şeyi yok bunun.
Bant var. Elinin parmağının durduğu yere. Bu tarafa bak. Bu taraf, bu tarafında beyaz bir şey var. Ona tut.
He. <laughs> Değişikmiş. Bantmış, evet. O pa zengin çikolatasının yanları. Şuna bak, harbiden zengin. Arkadaşlar şimdi hemen açıp gösteriyorum. Bunun büyüğü. <laughs> Şu kadar. Böyle bir fark var aralarında. Ee, şimdi deniyoruz. Allah'ım Allah'ım. Ama arkadaşlar bunu ben önceden açmıştım. Fark, bunun içi bomboş. Ne bekliyordun? Diğerinde boş diyebilirsiniz. Siz zengin çikolatası bakmayın. Diğeri dolu. Ama güzel. Mükemmel. Çok yemeyeceğim. Bu. Bunlardan bir tane sizin için bakacağım. Bunun böyle içini göstereceğim ama size.
<coughs> Ses bunu kesersin değil mi?
Helal. <laughs> Kesemem.
<laughs> Neden?
Kesme programım yok.
Tamam.
Biz daha yeniyiz.
<coughs> Yeni değiliz be, beş yıldır TikTok'tayız.
Ben yeniyim. <laughs>
Sen yenidesin arkadaşlar, dış ses değiştirdik de. Dış sesi şey yaptık. Videoları yükleyici, ayarlayıcı falan oluyor ya. Dış sesimizi o yaptık. Yeni dış ses aldık. Eski dış ses her işi yapıyordu. Ya elinden gelmeyen bir şey yoktu. Açıyoruz. Altın çikolatasının açılışı mükemmel bu arada. Neden altın dedim ki zengin. Affedersiniz <laughs> arkadaşlar. Burayı keseriz ama. <laughs> Bu ne ya? Hı? Hı? Hı. Böyle bir çikolata. Hmm. Arkadaşlar ben dünyanın en ekşi şekerini yedim. Dünyanın en ekşi şekerini otuz saniye boyunca ağzına tuttuğunda bir tatlılık geliyor diyorlar. Evet öyle. otuz saniye boyunca tutan bir Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Hayır. O zaman öyleyse ben yüz saniye boyunca ağzımda tuttum. O kadar bir ekşiliği yok. Hatta bu bence daha ekşi <laughs> olabilir gibime geliyor. Bu ekşi şeker zaten Türkiye'de de her yerde bulabileceğiniz bir şey. Şöyle şöyle koyalım. Bunun tadı babam yemişti gözümün önünde, şey dedi. Bu babam dedi dünyanın ekşi, en ekşi şekerini. Bu dünyanın en ekşi şekerinden daha ekşi dedim. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Üst katta ne oluyor arkadaşlar, duyuyor musunuz? Şikayete gideceğim kanka, biz burada YouTube videosu çekiyoruz, onlar üstte. Ne yapıyorlar? Diye konuşuyorlar. Deliler bunlar. Aa, harbiden bayağı konuşuyorlarmış. Hadi neyse. Açabilirsem açacağım.
Burada bir birisinden yardım almam gerekebilir. Makas var mı? Aha, makasımız yok.
Ama açılma yeri vardır.
Yok. Aa, bunun son kullanma tarihi var. Aman iki bin elli altı. Harbiden iki bin elli altı yazıyordu. Video düzenleyici. Makas getirsene. <laughs> Böyle hallediyoruz biz. Çok ad vermek istemiyorum çünkü. Sinir oldum ya. Tırnaklarımı deneyeceğim. Makas yerine. Evet. Şöyle alalım. <laughs> Bu da video düzenleyicinin bir kıyağı. Açalım. Hmm, bunun çok ekşi olacağını düşünmüyorum. Normal sakız çıkmış. Aa! Benim yerde sürmemi izleyeceksiniz de gönlünüz rahat edecek mi? Hepsi sizin için. Ee, bir like abone olabilir misiniz? Bu arada hazır like abone derken ee, yorum atıyor, Instagram'dan takip ediyor, abone oluyor. Bunlar candır. Bir de cancıklar vardır. Cancıklar hiç abone olmayan, trilyonlarca kez aynı videoyu izleyen ve istediği yerde durdurup geçenlerdir. Arkadaşlar cancıklarımızı kanaldan atmak istiyorum. <laughs> Neyse lütfen like olun. Hatta cancık dünyanın en ekşi şekerine olurken canlar bir Ferrero Rocher olurlar. Evet arkadaşlar, can olun, Ferrero Rocher olun. Evet. Yiyoruz bir cancığı. <laughs> Cancık yenilir. Can yenmez. Oha! Kokusundan ekşi bu. Bir, iki, üç.
Dünyanın en ekşi şekeri daha ekşi ama. Bu o kadar da fazla ekşi değil, evet. Şimdi arkadaşlar yine vegan bir şeyle <laughs> karşınızdayım. Bu veganlar ne, sen vegan mısın diyeceksin. Hayır, kesinlikle değilim. Kesinlikle değilim. <clears throat> Ama ya da çoğu şey vegan nedense. O yüzden bunu ne diyebilirsiniz? Bu vegan böyle bir şey. Jelibon. Hmm. Bazı kanallarda e, sinemaya gizli nasıl yiyecek sokulur derken saçlarına bir tane şey atıyorlar. Böyle jelibon gibi böyle renkli renkli şeyler atıyorlar. Ne diyordunuz hep değil mi? Bu. Evet. Bu. Hı. Vegan olsa bile veganlığının tadını hiç belli etmiyor. Benim en sevdiğim aroma çilekli, blueberry ile, kivili ve limonlu da var. Ama benim en sevdiğim çilekli kalıyor. Çünkü mükemmel. Bunu yiyoruz. Evet arkadaşlar, abur cuburlarımız bitti. Videomuz burada sona erer. Görüşürüz. Görüşürüz. Dış sesle görüşürüz diyor. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.